Bu video özel bin iki yüz V P çekilişimiz var. Discord adresimizden katılabilirsiniz. Katılım şartları: videoyu beğenip abone olup video ile ilgili bir yorum bırakmanız yeterli. Beğenin lan.
Ben böyleyim. Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırma bir yağmurlara benim. Duyduğum her şeyi taklit edebiliyorum. Scooby gülüşü yapabiliyorum mesela.
Yap bakayım.
İğrenç bir yetenek. <laughs>
O oha.
Aa.
Aa yeti. <laughs> Gözümde canlanır koskoca perdeler. <laughs>
Dur bakayım benim.
Abi annenin yayın ben gid- La oğlum hemen sattım. Tamam kardeşim görüşürüz, Allah'a emanet. Vay be, bir gün böyle olur muyuz amına millete abi ben ilkkay yayına gidiyorum diyen bir.
Yeter lan yeter!
Oy koşarak vurdum, <laughs> koşarak vurdum oy. Benim masam mouse arasında şey var. <laughs>
Geliyor.
Lan boy.
Bir düşman.
Abu.
Oha lan.
Bir düşman kaldı.
Helal. Oha.
O amına koyayım adam gibi.
Oğlum bunu yese çok güzeldi lan.
Çok var.
Ne oluyor lan? Lan o ne oğlum?
İlkkay ne yapıyorsun lan?
Kanka ne bileyim. Kafayı bir çevirdim, üçü de önümde.
Oldu.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem?
Adamın eli ayağına dolaştı amına koyayım. <clears throat> Direkt karşıda ya.
Girin kanka, niye beklediniz?
Abi çıksana.
Bir düşman kaldı. Al işte seni küçük
Helal.
Bu adam hile ya diyeceğim.
A'da düşman.
Yıl var mı? Yıl var mı? Arkaya baktım bir.
Ha sikeyim be.
Üç. Bir düşman kaldı.
Helal.
Heal var mı?
Bir canı var. Bir
Can can can.
Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Bir canı var ilkkay.
Bekle bıçak atalım.
Ve kapanış.
Bıçak attım kanka işte.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> O da bıçak. Beyler YouTube'dan sanatçımız geldi.
Şeye
Oha Cengiz Kurtoğlu. Abi hayranım. Bir hain geceler söyler misin abi?
Hain geceler.
Abi çok güzel söyler.
Beni vur, beni onlara verme.
Surprise gelmiş am karşıya. Normal.
Direkt kahve mi sevmiyor?
Abi.
Ses yok, ses yok. Oğlum Spike sen
Heh.
O kadar güzel var ya.
Allah Allah.
Şu videodaki vuruşlar işte onda da elli katı. Ya bu en günceli, hani en son yaptığım hile yok. En günceli ve en sağlam editi. Yani tek bunun öyle.
Ah lan!
Yakala.
Sen beni yaratmadın mı?
Belliydi. Bu üç.
Dolduruyorum. Sen ne yaptın?
Bir düşman kaldı.
Wow! Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Oy! Oy!
Gençleştim resmen.
Aldım oyunu, aldım oyunu, aldım oyunu.
Bu harika oldu.
Yatın lan aşağı.